Herkese merhabalar. BİM'de salı kataloğu çıktı. on bir Mart salı günü raflarda hangi ürünler yer alacak? Hepsini bu videonun içerisinde bulacaksınız. Hafta sonu fırsatları harika geçti. Yine market indirimleri kanalı farkını herkes görmüş oldu. Bu ve buna benzer kataloglar için, en güncel indirimler için kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Hazırsanız videomuza başlıyorum. İlk olarak tam yağlı olgunlaştırılmış klasik inek peyniri dört yüz elli gramı yüz yirmi dokuz lira. Sultan markalı dana kangal sucuğun dört yüz gramı iki yüz otuz dokuz lira. Yarım yağlı dilimli tost peyniri bir kilogram fiyatı iki yüz on dokuz lira. Yarım yağlı tost peyniri Aknaz'ın bir buçuk kilogram fiyatı iki yüz doksan dokuz lira. Özellikle çocuklar bu tarz peynirleri çok seviyor. Murat Bey'in burgu peyniri iki yüz gramlık paketlerde seksen dört elli. Tam yağlı olgun kaşar peyniri Kaanlar markalı altı yüz gramı yüz yetmiş dokuz lira. Tereyağı Güney'in kilogram fiyatı üç yüz on dokuz lira. Banvit'in piliç bagetlerinde bir kilogram fiyatı yetmiş dokuz doksan. Aknaz'ın bir kilogramlık lor peynirleri elli dokuz elli. Yine Aknaz'ın bir kilogramlık yarım yağlı eritme peynirleri iki yüz otuz dokuz lira. Yarım yağlı tulum peyniri iki yüz elli gramlık paketlerde yetmiş dokuz elli. İçimin iki yüz milimlik kutu ayranları yedi lira. Sütlerde bu ara fiyatlar oldukça yüksek. Bunu her seferinde söylüyoruz. Özellikle bazı markalarda fiyatlar otuz liranın otuz beş liranın üzerine dahi çıkıyor. İçimin bir litrelik sütleri on bir Mart tarihinden itibaren BİM marketlerinde yirmi dört elliye alabilirsiniz. Bergamot aromalı demlik poşet çaylar Doğuş'un yüzlü paket fiyatı yüzde elli indirim altmış dokuz liraya inecek. Yalnız bu fırsat bugün için son, bilginiz olsun. Yarım yağlı yoğurtlar Dost'un beş kilogram yüz elli dokuz elli. Tam yağlı kaymaklı çömlek yoğurdu yine Dost'un yeni bir ürün, kilogram fiyatı doksan dokuz elli. Çikolatalı pastörize sütler bir litre fiyatı otuz dokuz elli. Sarelle kakaolu fındık kreması yedi yüz gramlık cam kavanozlarda yüz kırk dokuz lira. Süperfresh mantılarda aile boyu bir kilogram yüz dokuz lira. Kerem'in iki yüz gramlık ballı kaymakları altmış iki elli.
Aknaz'ın bir kilogramlık tam yağlı taze tava peynirleri yine yeni bir ürün yüz kırk dokuz lira. Labne Sekin üçlü paket fiyatı doksan dört elli. Değerli izleyenler, burada, e, yorum kısmında sizden bir konuda yardım istiyorum. En çok hangi marketi tercih ediyorsunuz? Hangi market fırsatlarını takip ediyorsunuz? Bu konuda geri dönüşüm, geri bildirim daha doğrusu yaparsanız çok teşekkür ederim. Bu arada vermiş olduğunuz desteklerden ötürü sizlere de bir teşekkür etmek istiyorum. Videolarımızı izliyorsunuz, beğeniyorsunuz. Yalnız kanalımıza abone olmayanların da lütfen abone olmasını bu konuda kendilerinden ricada bulunuyorum. Açık büfe hindi salam Pınar'ın dokuz yüz gramı seksen dokuz elli. Patatesli gül böreği kilogram fiyatı doksan dört elli. Namet'in iki çarpı elli gramlık fıstıklı hindi salamları yirmi dört lira. Revani çeşitleri altmış beş lira. Dost'un iki litrelik ayranları kırk sekiz elli. Danette'nin pudingleri dörtlü paket halinde satılacak. Fiyatı ise kırk liraya gelecek. Namet'in iki yüz elli gramlık dana misket köfteleri, genelde aslında bekarlar bu tarz şeyleri daha çok seviyor. Ee, tek porsiyonluk yetmiş iki elli fiyatı var. Aytaç'ın dilimli hindi fümeleri yirmi yedi elli. İçim'in iki yüz milimlik yağlı kremaları otuz iki elli. Tchibo'nun iki yüz elli gramlık filtre kahveleri yüz on dokuz liraya gelecek. Probiyotik bakımından oldukça güzel bir ürün Yaban Mersinli kuarklar Sekin yüz kırk gramlık paketlerde yirmi yedi elliye gelecek. Hazır kahve çeşitlerinde Nescafe yirmi beşli paket. Her bir paketin adet fiyatı yetmiş dokuz liraya gelecek değerli izleyenler. Ve Dubai çikolatası bir ara çok revaçtaydı. Herkes denedi. Tabii farklı markalardan da çıktı. Şölen'in Milango yüz yirmi iki gramlık Dubai çikolatalarının fiyatı seksen dokuz liraya gelecek. Meyveli, mineralli, gazlı içecek çeşitleri. Ben bu markayı öncesinde çok görmemiştim. Yalnız yakın zamanda reklamlarını da izlemeye başladım. Avoya'nın dörtlü paket fiyatı altmış beş liraya gelecek. Tuzlu leblebiler yüz altmış gram yirmi dört elli. Dut kurusu yüz elli gramı kırk dokuz elli. Simbat'ın beş yüz gramlık tuzlu yer fıstıkları altmış dört elliye geliyor. Bakliyat cipsi doğal bir ürün altmış gramlık paketlerde yirmi dört elli.
Karışık baharat aromalı mısır patlağı Eti Gong yüz on gramlık paketlerde otuz yedi lira. Ülker Çiziler atıştırmalık ürün yirmi üç elli. Ülker Dankek portakallı tart kekler yüz seksen gramlık paketlerde kırk dokuz lira. Tam tahıl barları dörtlü avantaj paketi olarak ge-, gelecek karşımıza, fiyatı ise kırk dokuz elliye geliyor. Enerji içecekleri Black Brew'nin bir litre fiyatı yirmi yedi elli. Çereza'nın patlamış mısırları yirmi beş lira. Çerezza Muhabbet mısır çerezi on sekiz elli. Kurabiyeler Ülker Stars X Large Cookie'ler yirmi bir lira. Biskolata Piyalar yüz gramlık paketlerde otuz dokuz lira. Ülker Maxi çikolatalı gofretler on bir elli. Biskolata Sticks'ler yirmi bir lira. Eti Cangalar kırk beş lira. Ülker'in üçlü paket halinde satılacak muzlu lokmalık halleyleri kırk yedi elliye gelecek. Mixim'in dolgulu kurabiye İzmir bombası iki yüz yirmi gramlık paketlerde kırk iki elli. Oslo'nun vanilya aromalı gofretleri yetmiş beş lira. Şekersiz sakız First iki çarpı yirmi yedi gram otuz yedi elliye gelecek. Haribo'nun yumuşak şekerleri yirmi beş lira. Ve son ürünümüz Bebeto'nun dondurularak kurutulmuş yumuşak şekerleri yirmi yedi elliye gelecek. Değerli izleyenler, eğer içeriğimizi beğendiyseniz lütfen videomuzu da beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Bu arada anlık fırsatlardan sadece bildirimlerini açmış olanlar yararlanabiliyor. Bildirimlerimizi de açık tutmayı unutmayalım. Hepinize hayırlı, bereketli, bol kazançlı ve sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.